Vücudunda kaybedeceğin üç organ.
Kaybedeceğim üç organ derken?
Bildiğin yok olacak üç organ seç vücudunda.
Ciğer zaten kalmamıştı. Kalp zaten kırdılar. Bir de... Bir de kulaklarım yeterince yalan duydular.
Bu videoya altı bin beğeni gelir mi?
Bize anlat ki istediğin neyse arayıp bulalım.
Araba değil, onu istiyorum.
Ben senin ananın ellerinden öpeceğim. Allah'ın emriyle isteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz dersen, inan bu dünyayı yakarım bebeğim.
Dur gitme. Hemen aklını okuyacağım. Aklından bir sayı tut. Tuttuğun sayı eksi beş yüz. Yanlış bildiysen beni takip etmek zorundasın. Seri takip.
Yolda bir tane çocuk gördüm. Çocuk bana dedi ki, sen kim köpek dedi. Ben de ona dedim ki,
Niye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolunu da. Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil.
Ağlama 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 ağlama.
Dünya çapında herhangi bir espor takımında oynuyor musun?
Hayır.
Ya seni niye almıyorlar abi?
Çünkü gerizekalılar.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmana bakınca bela, sana bakınca...
Aa.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Bakar mısın? Çok güzelsin de numaranı alabilir miyim? Tabii ki de hayır. Telefonumu kaybettim. Numaramı versen beni bir arar mısın? Alo?
Fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Yediğiniz en ucuz ve en pahalı şey neydi?
En ucuz simit, en pahalı kazık.
Gol atmayı deneyecen mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Çünkü gerizekalılar.
Bir Berat Ali atasözü der ki.
Efe, efekt verdim kendime.
Evlat, bu şekilde çikolata yemeye devam edersen dişlerin çürüyebilir.
Dedem yüz üç yıl yaşadı.
Yapma evlat, çikolata yiyerek mi?
Hayır, insanların işine burnunu sokmayarak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı.
Непослушная ты совсем, и как будто со мной играя, улыбаешься на глаз всем. Твое тело не приручили, ядовитая резкая, где манерам тебя учили.
Эй, слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
I'm so alone, trying to find my way back home to you.
Senin ananı avradını.
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral var.
Гонщик нелегальный, едет на всей скорости. Скорости.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez.
Opi diye şarkı mı olur?
Gel lan.
Sekiz bit golü gördün mü?
Gel lan.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gel lan.
Gideyim de şu Mortis'i öldüreyim. Selamın aleyküm. Vallaha öyle bir şey demedim Mortis abi.
Yarı.
Не вспоминай. Помню наше место, по шестнадцать станет.
Merhaba ufaklık, gel ve elimi tut. Alkol ister misin? Anne deli mi bu? Önemli olan aile değil, kalpteki doğru. Şimdi şunu dik bakayım, aferin o.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Sen ağladın mı? Hayır. Sadece gözlerim çok derlendi. Dur bu midem. Evet ağladım.
Alemde kimler var? Hadi tanıyalım.
Ben Masal'ın annesiyim. Ben de Masal'ın teyzesiyim. Ben Masal'ın anneannesiyim.
Ben Masal'ın abisiyim.
Aga Masal'ım.
Ben çocuğuyum. Eyvallah.
Soy el mejor.
Let's go!
Los amigos.
And his name is John C. Surprise, motherfucker.
Lan yirmi gidelim.
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Damn, mommy. I just want
Evet çocuğum, on beşe kadar say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Onu neden söylemedin? Artık onu unuttum hocam.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte adam döveceğiz. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, adamı dövmeye başlayalım. Piu, piu, piu. Ee, haş.